Kaza Afyon-İzmir Karayolu yedinci kilometresinde meydana geldi. Özdilek dolmuşu yolcu almak için yavaşladığı esnada arkadan gelen oto kurtarma aracı ile çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle dolmuş kaldırıma çıkarak sürüklendi. Oto kurtarma aracı içerisinde bulunan iki kişi ise arabada sıkıştı. Araç içerisindeki şoför ve yanında bulunan kişi AFAD ekibinin yardımıyla araçtan çıkarıldı. Yaralılar olay yerine gelen ambulanslarla Afyonkarahisar Sağlık Bilimleri Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Her iki araçta da maddi hasar meydana geldi. Öte yandan dolmuş içerisinde bulunan yolcular paniğe kapılırken kaldırıma çıkan dolmuşun yolculara çarpmaması ise teselli oldu. Kaza anına tanık olan vatandaşlar o anları anlattı.
Olay anında hangi araçtaydınız?
Bunda Özdilek arabasında.
Nasıl oldu olay?
Vallahi araba buradan yavaş yavaş şey diyordu işte. Herhalde benim bildiğim müşteri alacaktı. Ondan sonra şey oldu. Geldi arkadan koydu işte. Daha elim falan titriyor işte. Şimdi arabanın içini takla attı.
Ee, araç yavaşlayarak yolcu almak için kenara yanaştı. Arkadaki araç mı çarptı?
Aynen hız son süratle çarptı yani. Arabanın içini takla attı. Aynen. Ben takla attım. Bilmiyorum arka görmedim değil mi? Son sürat koydu adam. seksen doksan süratte koydu.
Araba duruyordu dörtlü, dörtler falan yanıktı. Biz binecektik. Adam bir anda geldi çarptı yani. Hiçbir şekilde onun suçu yoktu. Bir anda çarptı. Kendisi duramadı.
Arkadaki araç mı hızlı geldi?
Evet, arkadaki araç çok hızlı geçti. Sol şeritten bu tarafa geldi, öyle çarptı.
Siz dolmuşu e, binmek için durdurmak
Evet, biz binmek için durdurmuştuk. O bizi bekliyordu. O bir anda çarptı.
Hızını alamayarak.
Evet, hızını alamayarak.
Aynen.